Oh, yorgunluktan bittim. Ah, Allah'ım ne olur eski gücüme ve yeteneklerime kavuşayım. Mazhar neredeydin? Niye beni yalnız bıraktın?
Ruhsar'cığım merak etme. Şuradaki kadınlar hamamına kadar gittim.
Ne? Tüh! Yazıklar olsun sana. Hani yetenekleri kötü amaçların için kullanmayacaktın?
Ama hayatım bunda ne kötülük var ki? Hep içimde ukdeydi. Annem beni küçükken hiç kadınlar hamamına götürmemişti. E, kısmet bugüneymiş. Birisi gel. Çabuk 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 çabuk. Sakın sakın. Do, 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 do. Sakın.
Merhaba.
Merhaba baba.
<laughs> Evi tuttum, gidiyorum Mazhar Bey oğlum. Eşyalarımı almaya geldim.
Aha, maşallah bravo, ne kadar çabuk.
Üç gençle aynı evde kalacağım.
Aynı evde mi?
Evet ama aslında beş öğrenciyle tutsam daha iyi olurdu tabii.
O niye?
Ee, adam başına daha az para düşecekti de ondan tabii.
Neyse madem öyle düşündünüz hayırlısı olsun. Ben gidip bavullarınızı getireyim.
Aa sahi, Menkıbe Hanım'ın nerede olduğunu biliyor musun? Evden aradım, kimse çıkmadı telefona.
Bilmem, hiç haberim yok. Kim bilir belki de erkekler hamamına falan gitmiştir.
Ne dedin? Erkekler hamamı mı?
Ya şey, şey dilim sürüştü. Kadınlar hamamı demek istedim.
Hay Allah, neyse benim artık gitmem lazım. Belediye otobüsünü kaçırmamalıyım.
<laughs> Güle güle. Arada sırada uğrayın baba.
Tabii tabii, uğramaz olur muyum hiç? Hadi kendine dikkat et.
Siz de dikkat edin. Güle güle. Güle güle. Tamam gitti, çıkabilirsin ruhum.
Ne oldu? Kimmiş gelen?
Baban canım ev tutmuş da eşyalarını almaya gelmiş. Ruhsar? Sanki biraz rengin ruhsarın solmuş gibi senin.
Ne olduğunu ben de anlamadım. Yorgunluktan herhalde. Çok çalıştım bugün hayatım.
Tıpkı eskiden olduğu gibi ha. Neyse ben gidip hemen şu işi halledeyim.
Hangi işi halledeceksin?
İyi, hiç birazdan dönerim. Sen otur rahatına bak.
Oh be! İnsan ve cüzdan sağlığı açısından yürümek gibi yok vallahi. Şu Boğaz Köprüsü yaya trafiği açık olsa yeni evime yürüyerek giderdim.
Hop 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 baba bir dakika.
Hayrola, ne oldu evlat?
E, baba Menkıbe diye birini hatırlıyor musun?
<laughs> Tabii ki senin annen benim de müstakbel eşim.
Ha. Peki şimdi Menkıbe diye birini hatırlıyor musun?
Menkıbe mi? O da kim?
E, canım hafızanızı yoklayayım biraz.
İmkansız, hiç hatırlamıyorum.
Belki bu hatırlamanıza yardımcı olabilir.
Hayır, bu kadını hayatımda hiç görmedim.
Peki onunla evlenmek istiyor musunuz?
<laughs> Evladım, insan hiç tanımadığı bir kadınla neden evlensin ki? Hele böyle bir kadınla.
<laughs> O zaman tamam baba, görüşürüz, oldu. Okey.
<laughs> Bu bizim damat da bir tuhaf vallahi. <laughs>
Geliyor gavurun kızı, geliyor gavurun kızı. Annemle babanın evlenme işi halledilmiş durumda. Aa, Ruhsar, Ruhsar'cığım ruhum ne oldu sana, ne var?
Bilmiyorum, kendimi çok güçsüz ve halsiz hissediyorum.
Hayatım bence sende vitamin eksikliği var. Ben hemen eczaneye gidip sana bir şeyler alıp geliyorum. <laughs> Şuradan bir miktar para çeksem ne olur? <laughs> Ben de bu yetenek olduktan sonra Türkiye'de para sorunu diye bir şey kalmaz. Çünkü bütün paralar benim olur. <laughs> Allah. Ulan şunlardan bir gün ben de alabilecek miyim be? <laughs> Almaya ne gerek var? Bütün arabalar benim. Gel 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 gel. Aferin Düldül ha. <laughs> Dur dur. <laughs> Hey yavrum hey. Atıl kurt. <laughs>
Hop, ne oluyor kardeşim, dursana ya. Hop.
Otomobil uçar gider. Aman yarabbi, bir şeyiniz yok ha hanımefendi. Hanımefendi. Ne oldu ya be?
Ben gördüm ya, bu trafik canavarı deli gibi hızla gidiyordu.
Evet evet ben de gördüm. Bir ışımla geldi vurdu kadıncağıza.
Ama yanlışlıkla oldu beyefendi.
Senin gibilerini oynar bıçaklı kara saplı jiletlerle doğramak lazım.
Ama bilerek olmadı ki, kaza eseri oldu, yemin ederim.
Eyvah, kadın öldü.
Ne? Ne? Kadın öldü mü? E, aman Allah'ım. Aa, ben ne yaptım ya?
Kaçmasın plakasını alın.
Yakalayın katilleri, kaçıyor. Allah'ım, ulan ben bir kadını öldürdüm. Ben öldürdüm. Ne yapacağım şimdi? Buldum. Tek çare zamanı geriye alacağım.
Ef ef be, böyle şeyler hiç bana göre değil ya. Ruh, Ruhsar, Ruhsar'ı unuttum. Ruhsar'cığım, ruhum geldim, geldim bak sana ilaç getirdim. Şöyle biraz kalk, biraz kalk sonra yine yatacaksın. O canım benim, kalk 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 kalk. Böyle dur, bak, bak bu hem ağrı kesici hem de sakinleştirici. Hadi bakalım, şunu al öyle aç ağzını. İç şunu da bakayım. Şimdi birazdan derin bir uykuya dalacaksın. Şöyle uyandığında da hiçbir şeyciğin kalmayacak.
Hiç zannetmiyorum.
Nedenmiş o?
Çünkü ben bir ruhum, yani ölüyüm. Yeteneklerim gittiği için de böyle çöktüm işte. Yeteneklerimi bir an önce almak zorundayım. Yoksa, yoksa bir daha hiç dönmemecesine giderim.
Ya hayır Ruhsar, hayır. Ne olur böyle konuşma. İyi olacaksın sen.
Mazhar, bana söz vermiştin. Yeteneklerini kötüye kullanmayacaktın. Kullanmadın değil mi?
Kullanmadım. Şey yani <laughs> aslına bakarsan tam olarak bilemiyorum Ruhsar'cığım. Kullanmış da olabilirim.
Söyle bana, neler yaptın?
Bankanın birinin bankamatiğinden borç para aldım. Galerinin birinden borç bir araba aldım. O arabayla dolaşırken aniden bir kadın çıktı önüme ve çarptım. Kadın öldü.
Ne? Neler yaptın sen?
Ama sen merak etme. Zamanı geriye alıp onu tekrar yaşattım.
Mazhar, sen hayata müdahale etmişsin.
Canım gel.
Yapılması yasak ve tehlikeli her şeyi yapmışsın. Ve en önemlisi de zamanı geriye almışsın. Bütün bunların cezasını ben çekeceğim.
Ee, Ruhsar'cığım ben çok özür dilerim. İstemeden oldu. Ruhsar! Ruhsar! Aman Allah! Ruhsar ölüyor! Hemen hastaneye götürmem lazım. Hastane olmaz. Ben bir do do doktor bulup geleyim. Ruhsar ne olur sen sık dişini biraz dayan, geliyorum. Doktor bulup geliyorum.
Maalesef yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Tıbbın elinden gelen her şeyi yaptık.
Yani?
Yani Allah'tan umut kesilmez tabii. Ama açıkça söylemek gerekirse karınızın bu durumu karşısında oldukça şaşırdık. Çünkü karınızda hiçbir şekilde hayat belirtisi yok. Organların hiçbiri çalışmıyor. Ama yine de yaşıyor.
Lütfen bir şey yapamaz mısınız doktor?
Mümkün değil. Üzgünüm. Siz de metin olun. Gidelim.
Allah'ım. Allah'ım. Onu benden bir kere aldın. Ne olur bir daha alma. Ruhsar, seni bir kez daha kaybetmeye dayanamam. Canım karım benim. Allah'ım, Allah'ım ne olursun onu bırak. Benim canımı al ne olur.
Hadi, hadi lütfen. Lütfen ne olur. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Olmuyor. Niye? Niye Allah'ım niye? Söylemişti. Yasak olan şeyleri yapma. Beni affetmezler demişti. Allah'ım. Ne olurdu sanki onun yerine benim canımı alsaydın. Ruhum benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El